bin dokuz yüz on dokuz yılında Bahriye Mektebi öğrencilerinden genç bir delikanlı Yahya Kemal'i dövmek için İstanbul'u köşe bucak aramaktadır. Şair korkusundan evini değiştirmekle kalmaz, adresini de kimseye söylemez. Bahriyeli gencin bu öfkesinin nedeni annesi Celile Hanım'a aşık olmasıdır. Celile Hanım'ın kocasına ayrılmasıyla daha da alevlenen bu aşk karşılıksız kalmayı sürdürür. Ancak dedikodular da kulaktan kulağa yayılmaktadır. Bu duruma engel olamayacağını anlayan anne Paris'e gitmekte bulsa da çözümü oğlu hala İstanbul'dadır. Yahya Kemal'in o günlerde başının belası olan bu genç delikanlı hakkında bir yanılgısı daha olmuştur. Samiyenin Kedisi adlı şiire kulak veriyoruz. Yeşil deniz gibi gözleri vardı. Beyaz tüyleriyle bir küme kardı. Ağzını süsleyen sedef dişlerdi. Baygın nazarı ta ruha işlerdi. Severken aldatıp birden kaçardı. Okşarken apansız pençe açardı. Onda bir kadının gururu vardı. Sürmeli gözlerinden riya akardı. Yahya Kemal bu şiiri yazan kişiden söz konusu kediyi göstermesini ister. Kediyi görünce de sen bu pis uyuz kediyi böylesine övebiliyorsan hiç kuşkusuz şair olursun der. Samiye'nin kedisinin şairinden bir gün kaçacağı ve dün bir tepesinden baktığı Aziz İstanbul'da gizlenecek delik arayacağı aklına dahi gelmez. Her ne kadar o gence şiir dersi vermek adı altında gidiyor olsa da eve, asıl amacı Celile Hanım'a yaklaşabilmektir. Yahya Kemal'in alay ederek hiç kuşkusuz şair olursun dediği bu Bahriyeli genç, ileride Nazım Hikmet imzasını atacağı şiirleriyle Yahya Kemal de dahil olmak üzere herkese nasıl şair olunur dersi verecektir.